İşletme de ya.
Adamın yalanı bile vizyonsuz ya.
Doktor de ki doktorum, doktor.
Playboy güzeliyle gönül vermenin ne alakası olur?
O kadar yalnız.
İngilizce var mı sizde Caner Bey? Ha?
Nerede? Evde bıraktım.
<laughs>
<laughs>
Ya dünyada yok.
Bravo! Bravo!
Doğru mu?
Yok ayol.
Ya saçma şey mi olur?
Ulan doğru zannettim.
Böyle biliyorsa yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Aramızda bin dokuz yüz...
Bacağını böyle tutmadı çocuğun.
Ben böyle aşağılanma görmedim. Çoktan bacak o.
Bana eşlik edecek komedyen arkadaşlarımı çağırıyorum. İlker Dağlı. İlk defa geliyormuş gibi. Bravo!
Hoş geldiniz arkadaşlar. Fotoğraf çektirmek isteyen ben de çektirebilirim. Böyle bir talep olursa. Şimdi İstiklal Akarsu geliyor alkışlarınızla.
<laughs> Hoş geldin.
Alkışlarınız devam etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi alkışlarınızla Aksel Gürel geliyor.
Alkışlarınıza İbrahim Tatlıses geliyor. Öyle bir şey gibi oldu biraz. Kafamız karıştı. Olabilir, sonsuza kadar birilerini çağırabilirsin.
Hakikaten İbrahim Bey gelse eğlenir miyiz? Yoksa?
Olabilir.
Ben eğlenirim.
Çok emin söylemedin.
Şu an yayında mıyız?
Yani
<laughs> Yayındayız.
yayındaysak öyle. Eğlenirim, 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 eğlenirim.
Şimdi size dört tur soru soracağım. Daha doğrusu sekiz tane soru soracağım. Tamam. İlk grupla başlayalım. İlk grupta clickbait başlıklar veriyoruz. Siz o clickbait başlığın altını dolduruyorsunuz. Artık teknoloji telefondan okuyoruz. Evet. İlk soru. Spermlerimi istiyorlar.
Spermlerimi istiyorlar.
Bu benle ilgili bir haber gibi düşündüm. <laughs> ee,
Evet.
Ya bunu ben demiştim ya. Sana. Öyle bir şey dediğimi hatırlıyorum yani.
bunu her erkek üstüne alınır gibi bir haber bu yani.
<laughs> Şu an alındım yani.
Hepimiz alınabiliriz.
Düşünsene mesela ne, niye senin spermini istiyor? E, Kartal'da bir spor mağazası, esnaf olmak için.
Bir esnaf, esnaf, küçük esnaf olmak. Bu ekonomide, böyle bir ekonomide
Se
İbrahim Tatlıses demiş olabilir bunu. Ee, ölümsüz olduğu için.
daha ne kadarını isteyecekler yani. Yani hepimizde bir İbrahim Tatlıses geni var yani.
Ama yaklaştın.
Yani evet.
Yaklaştın ama. Çünkü bunu uzaylılar istedi. Uzaylılar Erol Büyükburç'tan istediler.
Hmm.
Doğru değil mi?
Ha bu soruları almış.
Aynen.
Almış o biliyor. Bu biliyor, biliyor.
Hayır. Bir dakika, böyle değil miydi?
Ya bu pilavı bilemedi bu.
Ama yaklaştın.
Hmm.
O zaman başka kimin istediler? Aksel'in mi istediler gerçekten? Bir şey mi oldu?
Ha?
Mustafa. Ay, uzayı o uydurdu bir tarafından. <laughs> Sen niye, sen niye ona ikna oldun ki? Uz
Yok şeyler, yabancı e, ajanlar gelip Erol Büyükburç'tan spermlerini istediler. Çünkü onu çok yetenekli buldukları için.
Ya böyle bir uyduruk haber oldu geçmişte, evet. Peki okuyorum. Neymiş? Elon Musk'ın babası Errol Musk, Kolombiya'daki bir şirket tarafından sperm bağışı yapması istendiğini söyledi. Geçtiğimiz günlerde üvey kızından ikinci çocuk sahibi olmasıyla gündeme gelen Musk, bu teklif karşısında neden olmasın ifadelerini kullandı.
Erol Musk mı? Bence haber bu yani. Erol mu?
Türkmüş değil mi?
O da İbrahim Tatlıses'in.
Erol Büyükburç'la yaklaştım bu arada.
Ben yaklaştım Erol Büyükburç'la, Erol Musk çıktı.
Bu arada ikinci üvey kızından çocuğu mu varmış?
Evet. Ne acayip değil mi?
Evet.
Kapatın bunu ya. Kapat.
Ahlakamızı bozdu gibi.
Şimdi ikinci grup bu sefer fill in the blanks, boşlukları dolduruyoruz. İtalyana nokta nokta kaydı.
<laughs> Senin konun.
Evet.
<laughs> Öyle bakma. Senin konuların bunlar. Mesela neye kayılır onu düşünmek lazım. İtalyana bilmem ne bilmem ne kaydı. İtalyana ses kaydı.
Bana niye bakıyorsun canım? <laughs> Hep ben mi kayıyorum?
Hayır ya mantıklı. İtalyana kaydı. Aksel?
İtalyanın ses kaydı diye bitemez ama cümle.
Hayır yani bu bir şey ama. Söz öbeği.
İtalyana.
Ha? Ama İtalyan'ın yıldız kaydı diye bir...
İtalyana.
Sinek kaydı.
İtalyan.
Ha, İtalyana sinek kaydı. Türkiye'de bir berbere gitmiştir.
Hı hı.
Tıraş olmuştur.
Bence olabilir.
Evet.
Evet, İtalyana sinek kaydı.
İtalyan'a ha.
Bence mümkün.
Düzelt demiştir. O direkt dalmıştır usturayla.
Hangi İtalyan peki?
Ha?
Ha.
Evet, biz direkt böyle
Ha ulan.
İtalyana gönlü kaydı.
berberdir berber. Öküz gibi. Vallahi helal olsun.
Bravo.
Bravo. Ya kendimden utandım ya. Sinek kaydı berber.
Kim kimin İtalyana gönlü kaymış olabilir? Tabii ki Can Yaman.
Can Yaman. Aa, gönlü kaydı.
Ha.
Doğru.
Ya Can Yaman'ı tanıyor musun?
Can Yaman'ı duydum.
Hiç görmedim.
Yok bizzat. Yani vücutlu arkadaş değil mi?
Heh.
Aynen.
Vücutlu arkadaş. Hiç bilmeyen adam yani.
Şeyma Subaşı da olabilirmiş bu arada şimdi düşündüm.
Kim?
Şeyma Subaşı da olabilirdi. Onu biliyorum.
Mümkün.
Aynen.
Ama, ama Şeyma Subaşı'nın sevgisi Mısırlı değil mi?
Devamlı gömlek giyen.
Mısırlı.
Ama İtalyan da olabilirdi.
Şimdi herkesin sevgilisi, her milletin olabilir.
Öyle
Nasıl yani?
Nasıl genel konuşuyor ya?
aynen.
Yani sen de. Üçüncü tur. Bu sefer televizyondan bir an geliyor. Gülşah Saraçoğlu burada ne yapıyor?
Oha. Burada.
Sana. <laughs>
Sana diyor.
Sana diye başlayan bir konu var orada.
Sana diyor. Bu ayakkabıyla
Bacak boyu. Bacak boyu.
Ha.
Ha?
Bacak boyu.
Nasıl?
Ha senin boyun ne oğlum? Benim bacak boyum senden uzun diyor. O da diyor ki evet ben kısayım deyip gidiyor.
bacak kadar adamım diyor.
Orada kısayım diye ağlayarak süt terk edecek tek insan var, Uğurkan abi. <laughs>
O da her kısa gibi gevrek gevrek gülüyor. Bana demiyor diye. Ben kısayım oradan biliyorum. Hiç üstüme alınmam.
Yalnız elbisenin altına tight mi giymiş gri?
Evet.
Yani, değil mi?
Ya bu şaşırtan şey mi oldu senin?
Orada şu an evet şaşırdım. <laughs>
Hani bir şey söyleyeceğim.
Kendisi bir, aramızda bin dokuz yüz...
Bacağını böyle tutmadı şaşırdım. <laughs> Ben
Yok ben de arada öyle tutuyorum ama o tight'ı giymem yani.
hani bir televizyon programında bir kadının bacağını böyle tutmasını şaşırtmıyorduk. Tight mı şaşırttı?
Gri olması beni...
Kendisi aramızda bin dokuz yüz doksan ikiden katılıyor arkadaşlar. <laughs> İstiklal abi.
Bunu yayınlamışlar mı ya?
Doya doya moda programı ismi.
Doya doya moda. Bacağımla ilgili. Bacağım.
Nasıl bacak?
Bacak boyuyla ilgili. Çünkü ben birkaç canlı yayında gördüm. Kadınlar yani manken hanımefendiler çok bacak boylarından övünüyorlar. Kısa olduğum için çok ilgimi çekiyor. Bacak boyu benden çok uzun manken var yani.
İ- İdeali nedir mesela? İdeali boyu.
İdeali bacak boyunun mu?
Evet. bir on.
Vallahi benimki otuz santim yani. <laughs> Bacak boyum benim çok kısa. Ben o yüzden idealini bilmem. Ve bacaklarım çok kısa çünkü.
Başka.
Bakın.
Gerçekten onun ideali var mı?
İdeali var var.
Ha? Kaç? Bir metre üzeri.
Yani o
Mezro var mı?
yani o bacağı kaldırdığına göre bir metre üzerinde onun.
Var mı? Bir mezro bir şey bulun. Ölçeyim ben. Bir metre üzeri mi ideal?
Ben bir on gördüm.
Ha?
Canlı yayında bir on ölçtüler. Okan Bayülgen programında bir hanımefendi kalktı ayağa. Bacak boyum çok uzun dedi. Okan Bayülgen getirdi ölçtü.
Şey mi koydu? Çaycı Hüseyin'i mi koydu yanına?
bir on falan. Ha?
<laughs> Çaycı Hüseyin'i koydu yanına.
Hayır hayır mezurayla ölçtüler. O da şey dedi yani Okan Bayülgen'in otuz santim falan kalıyordu. <laughs> Bayağı uzundu yani kadın.
Ha, bir metrenin üzeri. Bir metre de çok ha.
Bir de nerede bitiyor?
<laughs> Bacak boyu mu?
Bacak boyu nerede bitiyor tam? Baldırda mı?
Hayır canım. Götünün altı.
Ama
<laughs> Şurada.
Orada bitiyor mu?
Yok.
Ene burada bitecek hali yok ya.
Ama bağlanıyor. <laughs>
Ha? Ya şuradan ölçüyorlar. Şuradan.
bazıları ama götten bacak oluyor. Tam anlaşılmıyor.
O ayrı.
Ben aklım oraya gitti benim yani.
O ayrı. O başka bir şey.
Var ama öyle bir şey.
O götten bacak o.
Evet.
Bak kalk.
Kalk görsün seyirci.
Ben böyle aşağılanma görmedim. Götten bacak o!
<laughs>
Ama doğru bir de yani. Bir şey de söyleyemiyorum üzerine. Gerçekten mezun.
Neymiş biliyor musunuz? Stüdyo çok soğukmuş. O kadar soğukmuş ki Gülşah Saraçoğlu e, o tuvaletin altına tight giydiğini seyircilere gösteriyormuş.
Evet, evet. Yine ben, yine ben bildim.
Bravo İstiklal!
Bravo. Çünkü ben de tight giyiyorum sanki.
<laughs> Seninkine tight'tan ya iç donu deniyor.
İşte.
İçlik ile gelmiş.
Kelime soruyoruz bu sefer. Forasket. Yok, forasket evet. Forasket ne demek?
İyi bu.
Forasket Türkçe mi? Forasket ben söyle. Forasket Türkçe mi? <laughs> Forasket Danca.
Değil, danca.
Sket.
Kasket gibi, şapka gibi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Değil mi? Evet.
Forelsket.
Sanki yakın. Forasket.
Bu soğuk iklim.
Forelsket.
Bence soğuktan koruyan bir aparat gibi yani böyle. Mont da olabilir. Pantolon da olabilir. Ayakkabı da olabilir.
Abi kasket dedi, o da aparat.
Kafaya geçiriyor.
Yani. Çok özür dilerim o zaman.
<laughs> Yani.
Pot kırdım burada.
Yani. Caner Bey.
Caner Bey.
For else cat. Arkadaşlar telaffuz ederken cahilliğime gülemezsiniz. For else cat derken yani bir de anlamaya çalışıyorum kelimeyi. For else cat.
Sanki böyle bir kediyle ilgili bir şey gibi.
Evet, for else cat. For el. Kediyi sevmek anlamına geliyor mu?
Komşunun kedisi.
Yani for else cat. E, eli.
Bak for else, el alem yani.
Evet.
Kedi.
Ben telaffuz edince bak Armağan Bey de dedi ki bu böyle telaffuz edilir dedi. For else cat. Bence de kediyle alakalı bir şey. Kediyi severken elimize giydiğimiz eldiven.
Haydi bakalım.
Bravo be.
Haydi bakalım.
Böyle bir şey dünyada yok.
Bravo!
Bravo.
Bravo!
Doğru mu?
Yok yok.
Ya tabii ki yani. Ya saçma şey mi olur ya?
O böyle biliyorsa yani.
Ulan doğru zannettim.
Bir de heyecanlandı doğru. Ay.
For else cat. Bir de öyle bir şey yok ya bir de. Kedi severken eldiven niye takıyorsun yani?
Hani var ya öyle evlat olsa sevilmez diye.
Benim aileme bir şey mi bu?
Seni baban <laughs> meğerse
<laughs> Benim babam eldivenle seviyor.
Eldivenle seviyorum.
eldivenle seviyormuş değil mi?
Keşke.
Foran de seviyorum seni. <laughs>
For else cat.
Peki söylüyorum. Aşık olmanın verdiği eşsiz his ve mutluluk anlamına gelen danca kelime. Çok güzel ama anlamı. Değil mi?
Evet ya.
Yani şu an bütün bayanlar şu anda telefonun not bölümüne forasket.
Şapka mapka dedik, kasket dedik.
Bundan sonra mesela...
Biz çok odun kaldık şu an.
Kasket dedik, odun kaldık yani.
Ama nereden bileceksin yani ben bundan sonra...
Sen romantik misindir?
Ben mi?
Ha.
Yok.
Bence de sen.
Ya hiç.
Sen?
Ben romantiyim.
Ben en ikna sana olmadım ben.
Gerçekten romantiyim. For else cat'i ben bundan sonra kullanırım.
Tek başınayken romantik olabiliyor.
Caner çok romantik. Caner çok romantik ama şey yok yani, sevgilisi yok.
Ha, o yüzden.
Bayağı yıllardır.
Evde romantiyim yani. <laughs> Evde böyle.
Ev romantiği.
Bir aşık olsam falan diye düşünüyorum. Ama gerçekten olduğum zamanlar oldu. Sevgilim olduğu zamanlar az.
Uzaklara bakamazsın.
Birkaç.
<laughs>
<laughs> Hüzünlendim. Romantiyim oğlum işte. Hüzünleniyorum duvara bakıp.
Gerçekten romantik, hiç sende romantik havası yok.
Gerçekten romantiyim ben. Şiir falan okudum ben.
Şiir okumak romantik.
Ya ama bir kadına.
Ama...
Şimdi Caner Dağlı'dan bir şiir.
Ha mesela hangi şiiri? Ben sana mecburum bilemezsin.
Evet. Hadi bakalım.
Ben adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Fatih.
Olmadı, olmadı, <laughs> olmadı ama şöyle olmuş.
Evet, Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor.
Evet.
Eski zamanlardan
Ya.
Buradan bir cuma çalıyor.
bir cuma çalıyor.
Ama şöyle olmuştu.
Durup köşe başında soluksuz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem.
Bana mı?
Gök dedim.
<laughs> Göt mü? Bacağı var gökten bacak diye.
Gök dedim, gök.
Kullanılmamış.
Bana mı?
<laughs>
Kullanılmamış. Yok yok, ben şöyle olmuştu. Peki bir kitap evinde geziyorduk. Bir kitap seçtim hemen. Şiiri aldım, okudum. Oradan okudum. Yani öyle şiir ezberlemek değil.
İlk tura geri dönüyoruz.
Dönüyoruz.
Yani başlık söylüyorum, haberin altını tamamlıyorsunuz. Buyurunuz. Dalgayı yedikten sonra paylaş.
Ama yeter artık ya. Benim artık yani bu
Allah'ım ya.
Allah Allah.
sürekli konu oraya gidiyor yani bu.
Allah'ım ya bunu
Ya aa! Bak o şeyi biliyor.
Söylemeyin.
Haberi biliyor.
Yani şu...
Söylemeyin.
Twitter'da olay mı oldu? Evet. Bak. Siz de Türkiye'de yaşamıyorsunuz.
Ben biliyordum.
Yaşamıyoruz. Nerede? Ne?
Pınar Deniz.
Ee,
Dalga yedikten sonra böyle kumlara yatıp paylaştı. Doğru değil mi?
Nasıl dalga yedikten sonra?
Aksın aksın.
bravo Caner. Peki. İkinci bu sefer boşlukları dolduruyor.
Fotoğrafı görelim bari biz. O dalgayı bir de biz görelim ha.
Da dalgaya görelim.
Dalganın fotoğrafını mı?
<laughs> Yedikten sonraki halini. Öncesi sonrası gibi bir şey varsa ben onu görmek istiyorum yani.
Ama bunu biz görelim, seyirci görmesin orada. Sadece biz görelim.
Nokta nokta verenler Playboy güzeli çıktı.
Ya bu belli yani, bu artık.
Ne?
Poz.
Poz verenler muhtemelen de. Biz onu bozmayalım. Başka bir şey düşünelim.
Poz verenler.
Poz veren.
Tabii tabii poz verenlerdir.
Bence olabilir.
Gönül verenler.
Ya Playboy güzeliyle gönül vermenin ne alakası olabilir?
O kadar yalnız.
Yani hayır.
O kadar yalnız yani.
Gönül verenler Playboy, yani Play, Playboy'la gönül vermiş olabilir gibi bir şey.
Ha.
Poz verenlerdir büyük ihtimalle.
Başka? Ne?
Poz verenler olabilir, gönül verenler olabilir. İstiklal abi.
Mahkemeye verenler Playboy güzel çıktı. Mahkemeye verenler.
Ha. Olabilir.
Ha?
Söz verenler de olabilir.
Falan.
İfade verenler.
Evet.
Bahşiş verenler.
Kim o ya? <laughs> O kim o? Bahşiş verenler. Abi gerçekten olabilir.
Seyircimiz, dediğim gibi çok naif bir seyircimiz var.
Bahşiş verenler diyor.
Akıllarına hiç kötü şey gelmiyor yani. Yoksa biz mi kötüyüz?
Evet, sizin içiniz fesat.
Evet.
Doğrusunu okuyorum. Parayı verenler Playboy güzeli çıktı.
Hmm.
Burak Özçivit Rusya'da para karşılığında bazı hayranlarıyla yemek yedi. Özçivit'in para karşılığında yemek yediği isimler ise ortaya çıktı. Bir dönem Playboy dergilerinde kapak olan, şu dönemde ise şarkıcılık yapan Olga Buzova da katılanlar arasındaydı. Yani Burak Özçivit'le yemek yemek için para vermişler.
Çok saçma.
Niye?
Burak Özçivit'in dublörü vardı. Aynı tıpatıp benziyordu.
O daha ucuzmuş abi.
Tıpatıp.
O ucuzmuş o.
Ben hep şey düşünüyorum. Burak Özçivit'in dublörüyle Burak Özçivit arasında hiçbir fark yok. Onu düşünürüz mü hiç?
O zaman Burak Özçivit niye var değil mi yani?
<laughs> Burak Özçivit zaten tipiyle ünlü biri olduğu için dublörüysen Burak Özçivit oluyorsun ya.
<laughs> O kadar.
Onu düşünmüştüm.
Bir dakika, buradan mevzuyu başka yere taşımak istiyorum. Kimle yemek yemek için para verirsin?
Kimle yemek yemek için para veririm?
Ben İbrahim Tatlıses.
<laughs> Yok.
Direkt yani.
Harbiden verir misin İbrahim Tatlıses'le yemek yemek için?
Veririm ama ben seviyorum.
Ne kadar?
Sesini çok seviyorum.
Ne kadar verirsin ama?
Ben tenör seviyorum. Ben ses seviyorum. Ben sadece sesiyle ilgileniyorum yani.
Bir de rayici var mı bu işin yani? Ne kadar vermemiz gerekiyor? Benim çok az param var çünkü yani.
Ha bir de ben kebap sevdiğim için yani direkt kebapçısına giderim.
Ha, bunun bir önemi yok. Para verir misin? Birisi de yemek yemek için. Kime verirsin?
Bilmiyorum. Evet, evet aslında veririm. Sezen Aksu'yla yemek için veririm.
Aa.
Ha, hiç tanışmadım da.
Aksel sen pintisindir, sormuyorum.
O para alır gibi duruyor yani.
Hesabı ödetir sen.
Yani hesabı ödeyecekse ben parayı verebilirim. Pahalı bir yere gideriz. Paper Moon falan.
Veriyor musun, vermiyor musun birisi de para?
Ben vermiyorum. Para vermiyorum kimseye.
<laughs>
<laughs> Burası yayın.
Canı gitti, canı gitti, canı gitti.
Bak, baştan aldım ki.
Buraya.
Vermiyorum, vermiyorum, vermiyorum.
Ha?
Canı gitti adamın diyor para şey yapınca gözünde gitti. Hiç mi yok Aksel yani bir kişi bile mi yok?
Ben para verip babamla yemek yemek çok isterdim. Çünkü hiç benimle görüşmüyor. Hani ağlıyormuş ben öyle bir yere gidiyormuş.
Birdenbire. Evet şimdi fotoğraf geliyor. Burada ne oluyor? Buyur hadi bakalım.
Tamam bu, tamam bu direkt. Burada direkt mevzu göt yani.
<laughs>
Burada artık hiç.
Kuşum Aydın mı o?
Ne kuşu? <laughs> Kuşum aydın olur mu ayol? Nasıl tanıdınız Yılmaz Morgül'ü? Aa ne seyirci fakat. Ne?
Gözlük.
Gözlüğüne tanıdılar.
Gözlüğünden gözlük.
Ha tanınıyormuş. Dedim ne oluyor?
Diğeri Seda Sayan mı?
Hayır Nergis Kumbasar.
Ben hiç kimseyi tanımıyorum.
<laughs> Orada Nergis yok.
Nergis Kumbasar kim?
Bilmiyorum.
Mehmet Ali Erbil'in eşi.
Eşi, eski
Eski eşi.
Eski eşi çocuk.
eşi.
Mehmet Ali Erbil kim?
Onu biliyorum.
Heh. Çarkıfelek'i sunuyordu bir dönem.
Evet evet. Sosis, sosis yedirmişti.
Evet, ha, o, o Çarkıfelek değildi ama.
Yok salam da o, salam.
Salam salam.
Sosis ince.
Tamam ben az biliyorum.
<laughs> Salamı direkt verdi.
Ya şey, Çarkıfelek'in en efsanesi Ajda Pekkan'dır, hatırlıyor musunuz? Hmm. Şarkı çevirdi. Z diyecek, Zonguldak'ın Zo'su dedi. <laughs> Sonra öyle kaldı o. Herkes, her gelen Z harfine Zonguldak'ın Zo'su demeye başladı.
Zonguldak'ın zo'su.
O görüntüleri çok aradım ben, yok.
Bir de Kağıthane katılmıştı.
Vallahi yok. Kanalda da yöneticilik yaptım, aradım yine yok. Silinmiş. Kim sildirdi tahmin edin.
Bu Hugo olayı gerçek mi ya Hugo?
Hayır değil.
Değil değil mi? O da efsane.
Değil.
Hugo.
Hugo, ha, biliyorsunuz değil mi Hugo'yu? Neyse gelelim Yılmaz Morgül'e. Yılmaz Morgül ne yapıyor?
Bence programda e,
Spor yapıyor.
Direkt sabah programı, sabah sporunu yapıyor. Yapmadan gelmiş evden.
tabii tabii tabii.
Evet.
Direkt orada yapıyor yani.
Bence de
Sonra programa başlayacaklar. Normal sohbet.
alkışlar Aksel Bey için. Şimdi geldik kelime kısmına. Bunu hiç bilemiyorsunuz.
Danca çıkıyor ama.
Hadi gelin.
Dinasya.
Dinas.
Dinasya.
Direkt ben ana dilim ya. Direkt yani.
Ne?
Nece bu?
Bilmiyorum yani. Ben <laughs> bileyim ben Dinasya.
Dinasya.
Mesela bana ne çağrışıyor?
Dinejya.
Hanedan dizisi falan hani böyle.
Dinasya.
Dynasty'den.
Aynen.
İngilizce var mı sizde Caner Bey? Ha?
Nerede? Evde bıraktım. <laughs>
Ya ya Türkçe var mı diye sorun.
Şu an burada değil yani.
Az az az.
Ha?
Az var az var.
Az var.
Caner Bey ne mezunusunuz siz?
İşletme.
Hiç inandırıcı değil ya. Hiç böyle var ya.
Birdenbire düşüyordu.
Kendisi bile inanmadı yani. Bak kendisi bile inanmadı yani.
İnandın? Ya inanmadım.
İnandım, inandım. Ben inandım.
Çok hızlı yalan söyledi bu arada.
Açık öğretim mi?
Ya madem yalan söylüyorsun mühendisim de.
Ha?
<laughs> Yani işletme de ya.
Adamın yalanı bile vizyonsuz ya.
Doktor de ki doktorum doktor.
<laughs> Yok lan işletme mezunuyum gerçek.
Ameliyatı bıraktım geldim de ya. İşletme nedir ya?
Abi bu kadar bir programda götten bacak oldu.
Cahil oldum.
Daha dur, karaktersiz olacaksın.
<laughs> Dinejya bu şey ya. Böyle eski şey mito- mitolojik tanrılar falan var ya işte.
Evet.
Asyalı bir tanrı, Asyalı bir tanrı.
Ne tanrısı mesela? Ne?
Asya tanrısı.
Dinasya.
<laughs> Biraz
Asya tanrısı bu ya. <laughs> Dinejya.
biz bunu, biz bunu iş, işletmede gördük, biz bunu işletmede.
İşte okul ben gördüm bunu.
Biz ilk dersimiz buydu yani.
Tabii. Dinejya.
Sonra da ekonomi geldi.
Mesela ne mezurusun dediğimde akşam kız sanat falan diyecek zannettim biraz.
Bence bana öyle geldi. Dionysos gibi bir tane şey var.
O daha inandırıcı olurdu. O daha inandırıcı.
Biçki dikiş.
Biçki dikiş bölümü. Sizce nedir bu İstiklal Bey?
Ben de şey diyorum, Kuzey Avrupa mitolojik bir e, tanrı diyorum ben de. Ama Kuzey Avrupa. Hadi.
Ha, o kadar eminsin yani. Bölgesi, bölge bile belli.
Güzellik tanrısı gibi böyle.
Aksel Bey?
Güzellik tanrısı.
Dini bir terim gibi geldi.
Dini.
Ben çok düz düşündüm. Din, Asya. Birleştirdim ben böyle. Kendi ismimle de alakalı.
Ha.
Aksel, beyaz, beyaz
Bir Asya dini.
Aksel ne demek?
sel gibi düşünmüştüm yani. Öyle değildir herhalde ama.
Aksel ne demek?
Böyle düşün, beyaz sel diye düşündüm.
Beyaz sen.
Çok düz, düz, düz düşünüyorum.
<laughs>
İşte düz yani.
Beyaz sel.
Şu an var ya, soğudum senden.
Sorgulamıyorum.
<laughs> Sen,
Oysa hepimizin yaşadığı bir şey. Buyurun.
Erken boşalma. Hayır.
Sabah... <laughs>
sen bunu nasıl bilemedin ya?
Yani ben dördümüzün ortak olabileceği tek şey o.
Ben nasıl bilemedim ya? Yakın. Yakın. Sabahları yataktan çıkma konusunda aşırı zorlanma ve isteksizlik durumu anlamına gelen kelime. Çok güzel.
Yakın değil, tersi gibi.
Evet.
Aşırı zorlama yok.
Bitti. Ay üzüldüm ben ha bitti diye.
Vallahi ya. Vallahi bitti ya.
Daha yapardık ya.
Vallahi üzüldüm bitti diye. Hakikaten bitti.
Bize yaptın yapacağını.
Arkadaşlar yüz liralık bu kadar yapabiliyoruz. <laughs> Eğer bir tur daha seyretmek istiyorsanız yirmi beşer lira daha verin. <laughs> Ne de olsa Aksel'in yanında oturdum yani. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hayır.
Evet, <laughs> buyurun Aksel Bey. Bir selam verin artık yani.
Güzel.
Böyle bir selam vermeyi de bilmiyoruz ki biz.
İstiklal Bey, selam vermeyi bilmiyor musun?
Dön dön götünü görsünler.
Bir şeyse götünü dön
Dön.
Götürün götürün.
götünü. Hoşçakalın.